Dünyanın en önemli savaşlarından biri olan Maraton Savaşı, milattan önce dört yüz doksan yılında Antik Yunan dünyası büyük bir tehditle karşı karşıya kalmıştı. Pers İmparatorluğu fetih hırsıyla dolu bir orduyu Yunan topraklarına göndermişti. Bu yalnızca bir savaş değil, aynı zamanda özgürlük, onur ve bağımsızlık için verilen bir mücadeleydi. Perslerin lideri Darius, Yunan şehir devletlerini egemenliği altına almak istiyordu. Ancak Yunanlar bu işgal girişimine karşı durmaya kararlıydılar. Atina, bu tehdit karşısında direnişin kalbi oldu. Şehir devletinin liderleri cesaretle dolu bir ordu toplamak için kolları sıvadılar. Atinalılar savaş hazırlıklarını yaparken Spartalılar gibi diğer Yunan şehir devletlerinin desteğini de bekliyorlardı. Ancak Spartalıların bir festival nedeniyle savaşa katılamayacaklarını bildirmesi Atinalılar için büyük bir kaygı kaynağı oldu. Pers ordusu milattan önce dört yüz doksan yılında Darius'un komutasında yirmi beş bin askerle İonya'dan hareket ederek Yunan topraklarına ulaştı. Öncelikle Ege Denizi'ndeki Maraton koyuna demir attılar. Bu noktada Pers ordusunun sayısal üstünlüğü ve disiplinli yapısı Yunanlar üzerinde büyük bir korku yaratmıştı. Ancak Atina'nın komutanları bu savaşın yalnızca bir askeri mücadele değil, aynı zamanda bir varoluşsal savaş olduğunun bilincindeydiler. Atinalı General Miltiades cesur bir karar aldı. Pers ordusuna karşı kısmi bir direniş göstererek Yunan ordusunun moralini yükseltmeyi hedefliyordu. General Miltiades on bin Atinalı askerle birlikte sabahın erken saatlerinde Perslere saldırmak üzere planlar yapmaya başladı. Onun stratejisi düşmanın sayısal üstünlüğüne karşı daha üstün bir savaş taktiği kullanmaktı. Savaş günü on iki Eylül dört yüz doksanda Atinalı askerler donanımlarıyla birlikte cesaretle Pers ordusunun üzerine yürüdüler. İki ordu Maraton Ovası'nda karşı karşıya geldi. Atinalılar savaş alanında birbirlerine kenetlenmiş ve kararlı bir şekilde düşmana doğru ilerliyordu. Miltiades, ordusunun moralini yüksek tutmak için savaş öncesi bir konuşma yaptı. Bugün ya özgürlüğümüzü kazanacağız ya da köleliğe mahkum olacağız, dedi. Savaş başladığında Atinalıların cesareti ve stratejisi sayı üstünlüğüne sahip olan Persleri şaşkına çevirdi. Yunan askerleri düşmanın flanklarına saldırarak onları kuşatmayı başardılar. Persler beklenmedik bir saldırıyla karşılaştıklarında paniklemeye başladılar. Yunan askerleri cesaretle savaşırken düşmanın saflarını delmeye başladılar.
Savaşın kaderi Atinalıların kararlılığıyla değişiyordu. Savaşın ilk saatlerinde Perslerin düzeni bozuldu ve geri çekilmeye başladılar. Atinalı askerler bu fırsatı değerlendirerek düşmanı tamamen kuşattılar. Yaklaşık altı saat süren çatışmaların ardından Pers ordusu ağır kayıplar vererek savaş alanını terk etmek zorunda kaldı. Bu Atina için bir zaferdi. Özgürlükleri için verdikleri mücadelenin somut bir sonucuydu. Savaşın ardından zaferin coşkusu içinde Atinalıların çoğu sevinçle evlerine dönerken bir koşucu Pheidippides maratondan Atina'ya doğru yola çıktı. Amacı zaferi müjdelemek ve halkı bilgilendirmekti. Yorgun ama kararlı adımlarla koşan Pheidippides, "Zafer kazandık" diyerek Atina'ya ulaştı. Ancak bu koşu onun sonu oldu. Yorgunluktan düşüp hayatını kaybetti. Maraton Savaşı yalnızca bir askeri zafer değil, aynı zamanda özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinin simgesi haline geldi. Atinalılar bu zafer sayesinde Pers tehdidine karşı birleşmeyi öğrendiler ve Yunan şehir devletlerinin bağımsızlık mücadelesinin temelini attılar. Zamanla bu zafer Yunan kültüründe ve tarihindeki en önemli olaylardan biri olarak anılmaya başlandı. Maraton Savaşı, özgürlük için verilen bir mücadelenin, cesaretin ve birlik olmanın destanı olarak tarihe kazındı. Bu savaş sadece bir zafer değil, aynı zamanda gelecekteki özgürlük mücadelelerinin de ilham kaynağı oldu. Siz de her gün yeni bir tarihi keşif yapmak istiyorsanız lütfen içeriğimizi beğenip takip edin.